Tam yayını herhalde başlattık. Aynen. Tamam. Şöyle bir an 19 saniyedir bağlanmış gözüküyoruz. Arada bir kilobayt sıfıra iniyor. Kusursuz bağlantı ama gelmiyor, anasını satayım ya. Harbiden kanala hiçbir şey gelmiyor. Vay anasını. Ama bir video bile like 3 aydır video atmıyor. Yani durumunu kötü veriyor yani, o kadar. Neyse. Hadi yallah bismillah. Bugün ne yapacağız? Bugün bilmiyorum ya, video izlemek izliyor. Agam kim izliyor? Şöyle bir şey atsa olur mu? Yorum atsa. Ya bir mükemmel diyor, bir kötü diyor. Allah. Şu an harbiden biri izliyor. Yeni gelen hoş geldin. İsmini bilmiyorum. Bir yazsam bir çete. Şimdi sahneye. Hadi bakayım hocam.
Steam meyvesi bir şeyi ayıltmak için kullanılıyor. Yani
Evet.
Senin hayvanın burada yatıyor.
narko bayıltmak için kullanılır, Steam ayıltmak için kullanılır. Yani mevzumuz bu.
Gigamı kasacağım VS'ye. Sen hangi Giga şey Rex'ini getireceksin? En iyisini mi getiriyorsun? Giga'nın sağlığı 30 bin, senin Rex'inin 400 bin. Anladın mı? Değil o zaman.
Hacı gel hele sen gel. Sen bir kas gel.
Hayır. Senin ayak Pterodon'dan da beni yukarıya atsana ya.
Başlangıç doğuşum mu?
Oha! Evet.
Başlangıç doğuşum mu? Oha bayağı iyiymiş.
Evet. 600'lük geldiler. Ne bu biri?
Oha bayağı iyiymiş. Bana Arjantin geldi. 360'lık güzel. Bir dakika. Bir tane de şurada.
Abi bunların içinde et kalmamış.
165.
Yok lan.
Gibi sürekli E'ye basıyorum ya.
Harbi yayına gelen yok.
Ben bunlarla uğraşmak zorunda kalacağım. Nasıl olacak o iş?
Onlarla uğraşma. Bir tanesini kas. Kozayı al onlara.
Sarıyor bazen.
Kozayı al onlara.
Kozam yok, versene bana.
Yap kendine koza, Allah Allah.
Ya koza yapmaya mı gideyim ben abi? Ver koyayım kozaları. Kozada kaldıkları zaman öyle donuyorlar değil mi?
Geri veririm.
Neyse vereyim ya, gel.
Şuraya baksana abi, ikisi de dişi geldi. Ben mutasyonlu zannettim de mutasyona benziyorlar gibi.
O kadar hızlıyım ki hile gibiyim şu anda ben.
Benimki de öyle ya.
Moskop'u ben şuraya atayım. Tamam düşsün. Bir tane daha moskop var. Bu. Bunu da o da oradan düştü. Dondurucu hastalık oldu bir tanesi.
Bak yerdeler. İkisi de dişi. 591 seviye geldi Ali abi ikisi de.
Bir tane attım. Şu moskop.
İnşallah Ali abi. Bir şey olmasınlar.
İnşallah, inşallah, inşallah. Dolaşmayı aç. Hasat ayarları. Tamam toplasın bu. Buralardan. Full ağırlık. Lif toplasın. Toplayabildiği kadar. 42 seviyede bulun ama kalkması lazım. Aa kalkıyor. Şunun kalkmasını beklesem mi ne yapsam ya? Uzun sürede ayılıyor. Bu ne kadar kısa sürede ayılıyor?
Ne yapsam ki ya?
Hacı sana da dolaşmayı açıyorum. Hasat, toplama, etkin. Gelir size. Tamam. Kafanıza göre takılın şimdi buralarda. Dolaşıyorsunuz hadi. Tamam. Steam meyvesi nerede lan? Ha ondaymış.
Aa bunlar yine çiftleşiyorlar, tamam. Yumurtasını alıp ineceğim.
Ya.
Öleceğine eminim Ali abi, 31 sağlığı var. Denedim.
Rex'in 400 bin diyorsun. Bu ne yapsın?
Toplamaya bug'a girdi bu ya. Tüh. Bir dakika bunu.
Yayına bir kişi bile gelmez
Aşağı yer bir yer mi yapsam?
Aa bu bug'da ya.
mi lan?
Bu bug'da arkadaşlar. Binemiyorum sana koçum ya. Bir de bizim şeye, benim şeye ya Argentavis tuzağı yapacağım şu anda.
Sadece iki görüntülenmiş.
Argentavis tuzağı yapmayı sen biliyor musun?
Al al. Hayır.
Videoyu editlerken öğrenirsin.
Ha, Argentavis usta.
Birilerine bir şey dev değil, dev olmayacak. Şu herhalde ya. Ne gerekiyor? Odun. Oha. 3 tane 4 tane yeter. Tam yaparız böyle bir şey. Nerede yapalım? Taş lazım bana. Taşçım canım benim ya. Adamsın. Sen olmasan yapamazdım.
Tamam. Bana bir tane daha malzemelerini alıp.
Şeye ihtiyaç yok. Güçlendirilmiş dinozor kapısı bir tane yeter galiba.
Ya başlayacağım ama ha.
Charlie! All right. Whoever is the weakest should give up.
Her yerde çünkü Argentavis var. 45.
Oha!
Allah kahretsin.
Ali abi 747'lik şey çıktı.
747'lik metal değildir.
Ama çok...
Bence iyi be, iş yapar. Hasar verir bayağı. Kılıç gelse daha iyi tabi de. Igor'un gigası da burada duruyor.
Nasıl beceriyorlar abi?
Oğlum yanlış tuşa basıyorum sürekli ya.
Önce burada atayım. Kesin erkek.
Daha yukarısını bulamıyorum.
Igor'un kuşu da burada duruyor şimdi, anladın mı? Gel lan buraya. Kaç seviye olduğuna bakmadan.
Ben kuruyorum tuzağımı.
Başka harita yok mu lan?
3 oldu. 8 diyorum.
6 seviye niye aldım? Çok az aldım.
Burayı kapattım. Bu tuzak bu arada arkadaşlar. Şuradan geçeceğim ben. Ama bunun için kırmızılım neredesin? Kırmızılım bir sakin. Bir otur bir yere.
Ve 600 bin vuruyor Giga.
Tamam şöyle yapacağız. Kırmızılım ne kadar doldurdu canını? Çok var değil mi? Aynen 6400'den gidiyor. Rengi de güzelmiş bu arada. Kötü değil yani. Kötü oldu. Kırmızılıma mı vuruyor, bana mı vuruyor?
Okey, okey.
Şu yukarıdan ben çıksaydım. Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Çok kötü koymuşum ya. Bir dakika. Heh, gel içeri. Gel böyle. Hayır hayır. Oradan değil. Oradan değil. Öldürecek beni. Oğlum çok pis öldürecek beni.
Kim öldürecek?
Argentavis. Şu anda niye bilmiyorum. Neyse şöyle kafadan bir vuralım bakayım. Kaçtı mı lan?
Ölüm adası bitmiş be. Başka bir yerde kasacağız artık.
Onu hizalı bir şekilde gelmek lazım buraya. Aa.
Deli misin lan abi sen ya?
Vallahi 300... Ne çabuk öldün lan sen. Argo. <laughs>
Kaç vurduğunu hesaplayamadım ben abi.
Oğlum hiç dikkat etmedim ya, ne bileyim. Dur bir tane daha vurmam lazım.
En az 600-600 vurmuşumdur.
Oha. 45 bak şimdi de 45. Sen kaçsın hacı, yerde oturuyorsun öyle. 60. Salak mıyım neyim ya? 420'lik bir tane buldum Sait. Şuradaydı ya. Beyazlı bir şeydi.
Sakat Giga burada mıydı?
Rengi beyaz. Nerede lan o?
Sakat Giga nerede acaba?
Bir dakika. Aa kaçırdım onu. Şaka mı lan bu?
Şuraya spamla.
270 gördüm. Ne oluyor?
Ha.
Hey. Neyse tamam, ben gidiyorum ya. Gerçekten sinirlendim şu anda. Bulamadım ya.
Megatherium mu?
Megatherium tutacağım ya. Argentavis tutamadım çünkü tutmaya Neyle?
Keseceğim.
Giganla mı?
Giganla giga keseceğim. Kafaya koydum.
Okey.
Orada Şerro. Güzel level gelir diye düşünüyorum. Kesebilir mi bilmiyorum. Bir bakayım bile.
30 bin sağlığı var. Full de full. Keseriz herhalde ya. Ama 80 bin şimdi onların da canı. Kesmeye gidiyorum.
Neredesin Mega? Şurada Megatherium görmüştüm.
Öyle abi Gigam'ın ölmesi yok mu?
Şuralarda bir yer. Oğlum öyle bir... Yok ya, ölmez. Öyle bir ben şey yaptım ki abi. Direnç basmışım ki çıplak bir şekilde donmuyorum kış biyomunda. 30 olmaz, 30 olmaz.
Öl lan Şerro.
Oy.
Kestim.
Lan.
Giganotosar kalbi var. Sen ne? 2 level mi verdi vere vere? Giga kes.
Şerefsize bak ya, Pulya'ya.
Verdi Giga'da.
Kaç seviyesin lan sen? 2 mi?
İki seviye verdi Giga kestim.
Oha. Mamut tutmayacağım. Oy, şurada ne var böyle ya? Hacı bunları şuraya düşürürsem tutarım. Ne onlar? Boş ver.
Keşke arka karnı yanımda olsa nasıl ezerdim onu.
Şurada 2 tane Megatherium mu var gerçekten? Hayır ya. Level beğenmiyorum arkadaşım. Ben de level beğenmiyorum ha. Yutyrannus gördüm. Her yer Yutyrannus.
255 seviye Spino var. Onu da kesmeyeyim ya. Kalsın.
180 Megatherium aslında olabilir ama daha iyisini mutlaka bulurum. Mesela şurada bir tane var yine. Hatta iki tane. 255 olur. 255 olur. Tutma noktası da iyi. Beyazına doğru vuruyorum ama bayağı uzak mesafe var. Açlıktan mı ölüyorum? Peki.
Agam yayına hiç kimse
60 he, gri. Biraz gri. Ha, bana doğru geliyor. Şerefsize bak.
gelsin bari sohbet edek, ne yapak bir şeyler yapak.
420 seviye Alfa Raptor öldürdüm lan.
Tut veriyor bana da. Var mı burada tut?
Vuracak mısın lan? 35 mi vuruyorsun sadece? He. Tamam. Lan bana vurma. Bana vurma bana. Bana vurma hıyar. Bana niye vuruyorsun? Gel. Gel paşam gel.
Laz ya.
Var abi sen nasıl Argentavis ne yutu mu öldürdü seni?
Oha. Oha. Megatherium.
Ha, Ali abi ya. Hastamış.
Sen öldürdün mü? Hazır mısın sen? Kastın mı?
Basıyorum.
Kas kas. Ben şu Megatherium olayını bitireyim geliyorum. Gerçi Megatherium'u da düşürdüğümüz zaman bir saatte ayılacak ama. Bir şey olmaz. Etrafını dikenli tel yapıp gelirim ya. 60'ı öldüremedim.
Niye alfa yok?
Gel hacı gel. Kaçma gel. Bunlar ha. Çok çok iyiler. Aşırı iyiler maşallah ya. Tamam. 144 mü? Lan nasıl çıktın buraya? Oğlum o sen misin ya? Ne çabuk sakinleşiyorsun. Manyak bu ya. Kafayı yemiş bir hayvan. Çok iyi.
<laughs>
Yok abi ben bunu tuzaksız düşüremem ya. Bu ne bu ya?
Düşülmez ki ya. Arkadaşlar Megatherium zaten düşmez kolay kolay yani. Zor agam zor benim. Bu arada hastayım ya.
Nasıl bir psikopatsın sen ya? Oğlum Allah.
İyi.
Gel iki vuruyorum hemen. Ya acı. Allah rızası için. Nasıl bir psikopat çıktın sen? Ya sen nereden çıktın geri zekalı ya?
Flex yok mu ya?
Başka zaman olsa bulamayışma sapan ya. Sen kaç seviyorsun Allah rızası için ya? 300 mü? Ay, arasam bulamam, dibimde 300'lük Argentavis varmış. Tamam vur ona vur.
Oha silah çıktı lan.
Garip bir şey çıktı droplar. Ne çıkmış? Güzel şeyler çıkıyor droplardan. Alfa var mı ölüm adasında ya? Rex var bir tane.
Pterodon'u da yeme diyorum herkese ya, yazık. Vallahi düşürdüm mü? <laughs> Düşürdüm lan Argentavis'i 300'lük. Düşürdüm ha. Tuzakla düşüremedim, böyle ulu orta düşürdüm ya. Neyim var? Harika. Güzel. Megatherium'u da düşüreceğim.
Alfa yok ya.
Gel Megatherium gel.
150 seviye Tyrannosaur. Penguenleri yerim. Anlamış lan.
Kim kaybolmuş?
Kaçıyor. Kaçıyor. He. Koş arkasına.
Onu da alacağım dur. Nereye kaçtı lan? Heh. Oğlum orada Yutyrannus falan var ya.
Ben gidiyorum ya. Ne oldu?
Kaçtı. Görüyor musun onun kaçtığı yeri?
Bilmiyorum, gittim ben.
Ha gördüm. Havadaymış manyak.
Ben de alfa görsün olur mu?
Oraya nasıl kaçtın lan sen?
Bir tane Ali abi. Ciddi mi bu? Biri 45 seviye. Biri 210 seviye. İki tane giga var. İkisini de keseceğim dağda. Hem de alfa var. 10 numara bir dağ buldum lan kendime.
Aa, Giga aşkına.
Bayıl. İnme aşağı güzel. Bayıl. Heh.
Kimsiniz lan?
Aa, Giga. Fazla vuruyorsun, vurma bu kadar.
Argentavis.
Bayağı vurdu lan giga.
Ben Megatherium'u düşürdüm. De şurada bir tane Argentavis gerizekalısı var.
Çok iyi Ali abi.
Benim Giga acaba ikinci Giga'yı sevseler kesemem.
Evet. Ballı var bizim evin orada.
Ay bu çok kötü. Ben onu tamamen unutmuşum. Şöyle yapacağız o zaman.
Şimdi şu Arkokarna'yı da keselim.
Megatherium balla eğitiliyordu. Buradaki Argentavis burada.
Neyse.
Buradaki Argentavis öldü mü kaldı mı lan? Gözükmüyor. Kalktı mı?
Yok abi, level vermiyor bana artık. Ben bitmişim.
Ay Argentavis'i bir şeyler yemiş.
Allah Allah.
<clears throat> İki tane kaplan gel. Yapalım
Gitmiş.
Tamam yapalım, bekle, sağlığını
madem, hadi gel.
Allah Allah.
dolduracağım, getireceğim. Evin oraya gidip sağlık vereceğim biraz.
Kim girdi lan harbi?
Nerede bu arada?
Merak ettim.
Ben 200 saniye bekleyeceğim. Sonra Gigamet'leri atacağım.
Bu nasıl bir sis ya? Bu nasıl bir sis? Oğlum nerede olduğumu kesinlikle bilmiyorum şu anda. Neredeyim lan ben? Ne tarafa gidiyorum? O bile belli değil. Tam doğru tarafı. Harbi.
Problem yok.
Buldum ama base'i.
Şurada bir arı kovanı gördüm sanki. Emin.
Şunu bir bugün keşke 5'e tamamlasak. İyi olur.
Fiziksel hasarı 30.000 sağlığı var. Bunun sağlığı iyi, fiziksel hasarı kötü. 746. Tam gelmedi, bilmiyorum niye annesine bu kadar iyi geldi.
Anladım. Bu arada tam her yerde vardı. Sevden seve değiş.
Gir ormana direkt göreceksin işte. Şey Thalokule ormanına. Direkt bizim bu taraftan gireceksin ama.
Balların yerde olması lazım. Alamıyorum bu şekilde. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ahşap. 200 metal yok. Var mı sende ya? Yoktur herhalde değil mi?
Ne?
200 metal.
Yok, nerede adam? Freni de yapmamız lazım. Yok, iyi olacak bunu. Belki bölüm yaparız.
Tamam. Benim Giga sağlığını doldurdu mu? Doldurmasına 7000 can kaldı Ali abi.
Hadi VS atalım. Gel.
Hadi şu VS'yi atalım ya.
Sen ya aşağı in. Geliyorum ben.
Şu ahşap Megatherium durumu ne? Ayılıyor mu? Yok, daha çok var.
Geri yol.
Ondan sonracığıma son olarak geliyorum.
Tamam.
Benim Rex'lerim hazır canım. Buranın inşallah bir şey yoktur burada. Oğlum ballar aşağıda kalıyor lan. Ne kadar saçma. Daha aşağıdan yapılmıyor mu lan bu? Hayır. Koydum. Aşağıda kaldı. Lan dibi balı alamıyorum ya. Platforma aldım. Ya böyle bir saçmalık var mı ya? 3 tane balın olduğu bir alamıyorsun.
Ne oldu?
Onu da bari yazarken yapın yani, anladın? Onun ayarını. Saçmalık ya.
Platform mu yaptın? Onun için.
Evet.
Aynen.
Mesela şurada bir tane bal var. Hiç yoktan iyidir diyor. Burada da var da az sonra bir Thylacoleo beni indirecek, bunu biliyorum. Bayağı yukarıdan oluyor bu sefer.
Tabanca yaptım hala abi, efsi oldu. Fiziksel hasarı var.
Ay benimkinin 245 bin sağlığı var. Yani 407 bin full sağlık da aslında.
Alırsın sen, rahat ol ya.
Bir dakika hacı, bir dakika. Ben bunu çek.
Çünkü sen benden fazla vuracaksın fiziksel hasar.
Hadi bakayım.
Bir kükreyelim mi?
Tamam hadi başlayalım.
Kükre bakayım bir.
Of, benim çok iyi.
Vaa!
<laughs> Tam başlıyoruz mu?
Hadi gel. Heh. Gittikçe yükseliyor seninki.
Lan ne oldu? Dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur dur.
Şey yaptı.
Dur bir dur diyorum.
Öfkelendi, gözleri parladı. Durma mı? Herkese saldıracak.
Beni al. 20 bin max almıştır.
Aldı yine 25 bin falan aldı herhalde.
Ya, senin bu maçı alacağım belliydi. Beni niye attı üstünden lan bir anda, çok korktum.
Dedim ya, öfkelenince atıyor sahibine. Sahibine de zarar veriyor.
Benim orada
Burada yok. Kalenin içinde mi? Evet evet, gel.
Allah Allah.
Gel gel.
Tam geliyor.
Buradaymış, gel.
Ya agam ya.
Ha o ölsün. Ama onun erkek gelene kadar düşük levellerle uğraş.
Al. Tıklayabilirsiniz. Yani iki tarafta yine Ark'la alakalı. Buradan da kanala abone olun. Hadi hoşçakalın.
Yo, belki abone olmayacağım ama videoyu beğendim.
Herkese.